Merhabalar, işte tekrar karşınızdayım. 5. Dalga filmini sizlere kısa bir şekilde özetleyeceğim. Küreselcilerin mesaj verdiği çok önemli bir film. Başımıza neler geleceğini 5 dalga yoluyla bize gösteren bir film. Elektrik kesintisiyle başlayıp çiplerle biten bir son. Filmin derinine indikçe olaylar çok karışık. Ama biz fragman üstünden yorumlayacağız.
At 1:07 a.m., the Odyssey satellite received images of an unfamiliar object moving past Mars. It stopped 250 miles above the Earth and is now orbiting our planet.
We called them the Others.
What do they want?
Fragmanın birinci dalgası. Karanlık. Yani önce elektrik keseceklerini zaten dile getiriyorlar.
First, they took our power, throwing the world into chaos.
Bir EMP bombası patlatacaklar. Dünyayı karanlığa sokacaklar. İkinci dalga ise HAARP teknolojisini kullanıyorlar.
Then they took our cities, laying everything
Burada net bir şekilde ifade ediliyor. Yapay bir kıyamet oluşturuluyor.
Next, they
Üçüncü kısım ise hepimize tanıdık geliyor.
airborne virus.
Maskeler ve yarasalar. Maskeler ve yarasalara dikkat edelim.
Worst of all, they took control.
Çünkü Covid-19'u hatırlayabiliriz.
The others were already among us, exterminating anyone who'd survive.
İşte şu anki aşama aslında üçüncü aşamadayız.
The others are readying themselves for the fifth wave.
Tüm mesajları bize aslında veriyorlar.
They have the ability to inhabit human hosts
Tabi anlamak isteyene. Dördüncü dalga ise işgal. İnsanları kamplarda çipleyerek kontrol altına almaya çalışıyorlar. Yani insanları çipleyip başka bir insana düşman göstererek birbirlerini öldürmelerini sağlıyorlar.
You weren't ready for the end of the world.
Beşinci dalga ise çipledikleri çocuk ordusu ile çipsiz insanlara karşı savaş açıp onları yok etmek istiyorlar.
Gotta get my brother.
2016'da Türkiye'de gösterilen 5. Dalga The5Wave filmi insanlığa saldıran 5 dalgayı anlatıyor.
The fifth wave succeeds, humanity will be wiped from the face of the earth.
İşte karşınızda 5. Dalga filmi. Başımıza gelecek olan bu 5 aşamanın 3. aşamasında eğer uyanmazsak 5. aşamaya geçmiş olacağız.
The others see our hope as a weakness, but they're wrong.
Uyanmak bize kalmış.